Herkese merhaba. Bugün sizlere dijital zekayı destekleyen ebeveyn nasıl olunur bunlardan bahsedeceğim. Günümüzde artık her alanda dijitalliği kullanmaktayız ve teknoloji geliştikçe aslında dijitallik tamamen hayatımızın merkezinde olmaya başladı. Peki burada e, ebeveyn olarak biz nelere dikkat etmeliyiz, neler bizim için önemli? Bu noktaları size bahsedeceğim. Teknolojik gelişimleri takip etmemiz gerekiyor. Temel düzeyde dijital e, araçlara, dijital platforma, platformlara hakim olmamız gerekiyor. Dijital ortamların sağladığı olanakların bilinmesi, dijital ortamdaki güvenilirliğin, e, nelerin sakıncalı olabileceğini ayırt etmek gerekiyor. Bu nokta çok önemli. Çocuklarla iletişimde olunmalı fakat çocuğun sınırına, yani çocuğun özel alanına da e, saygı duyulması gerekiyor. Eleştirel düşünme becerisine sahip olması gerekiyor. Bu da önemli bir nokta çünkü genelde anne babalar yanlış bir şey gördüğünde direkt çocuğu yargılıyor fakat orada çocuğu da dinlemek gerekiyor. Hani bu yanlışı yapmasına sebep olan başka şeyler de olabilir. Son olarak da en önemlilerinden bir tanesi aslında bu. Çocuğun sanal ortamdaki diğer insanlara karşı saygılı olması gerektiğini, neler, nelerin risk taşıyabileceğini belirtmesi gerekiyor. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.